O zaman atlıyoruz.
Dur, dur, dur.
Hazır mısın? 1, 2, 3. Ah! Ya saçmalıyorsun ya. Çocuk musun sen ya?
Ya.
No, Asya mı oldu?
Bakma. Bakma, sakın bakma.
Bakmıyorum. Tam bakmıyorum zaten Asya, hadi.
Tolga.
Ha?
Camdaydı. Gölgesi yansıdı, gördüm.
Ben bakmadım diyorum Asya, görmedim, gözüm kapalı.
Hayır ben gördüm. Sapık oradaydı. Camın önündeydi Tolga.
Sapık mı?
Evet.
Asya'nın çığlığı mıydı o?
Evet, yukarıdan odasından geldi.
Tamam ben gözümü açabilir miyim artık? Ne yapıyoruz şu an?
Hayır, hayır, kapat, kapat. İçeri, içeri, içeri gir, içeri.
Tamam, tamam. Yavaş, yavaş. Asya yavaş. Yavaş bakmıyorum.
Tamam aç, aç artık.
Tamam.
Aç. Görmedin değil mi? Bakmadın.
Maalesef görmedim.
Ne maalesef? Maalesef ne? Maalesef.
Ya tamam işte. Asya sapık mı orada? Ne var? Şu an onu söyle, boş versin.
Evet oradaydım. Böyle bir gölge gibi beni izliyordu. Sonra ben çığlık atınca kaçtı ya da kayboldu bilmiyorum.
Şimdi onu var ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Burada kimse yok. Çok şükür Allah'ım burada kimse yok.
Çünkü buradalar. Ay tövbe.
Sapık buradaymış.
Burada derken kanka neredeymiş?
Asya'nın odasında Asya camda görmüş. Bir şekil.
Pardon bir dakika. Şimdi Asya eğer buradaysa kendi odasının camındaki sapığı nasıl görüyor?
Anneciğim Asya böyle gözüktüğü gibi değil hiçbir şey şu an. Oradaydı o. Bir çekil.
Çığlığı duydum. Dışarıdan bir adam koşturarak kaçtı, yakalayamadım. Asya Hanım iyi mi?
Ya Asya Hanım iyiydi abicim. Adam bahçeye kadar giriyor, cama tırmanıyor. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya?